Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, hayatınız boyunca unutamayacaksınız, çünkü Fenerbahçe cephesinde öyle bir transfer furyası kopuyor ki, bu sezonun en bomba gelişmeleri peş peşe geliyor. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü kulübümüz adeta transferde bir devrim yapıyor ve rakiplerimiz bu hız karşısında şaşkına dönecek. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü şimdiden kulislerde konuşulanlar adeta futbol dünyasını sarsacak cinsten. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Bu sayede hem bu müthiş haberlerden anında haberdar olursunuz, hem de Fenerbahçe'nin efsane transferlerine tanıklık etmeye devam edersiniz. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, süperstar orta saha maestro Alexandru Popescu için La Liga devi Real Madrid tam tamına yetmiş beş milyon euroluk bir teklifle masaya oturdu, ancak Jose Mourinho bizzat devreye girerek bu teklifi geri çevirdi ve Popescu'nun bonservisini yüz milyon euroya yakın bir rakama çekme operasyonunu başlattı. yirmi dört yaşındaki bu canavar orta saha oyuncusu, geçen sezon otuz sekiz maçta on iki gol ve on sekiz asist yaparak futbol dünyasında fırtına gibi esti. Piyasa değeri seksen beş milyon euro olan Popescu, Fenerbahçe'nin orta sahasına devrim niteliğinde bir güç katacak ve rakiplerimizin rüyalarını kabusa çevirecek. Mourinho'nun "onu kesinlikle kaybetmeyiz, efsane olacak" sözleri, haberin sıcaklığını daha da artırıyor. Şimdi gelelim asıl şoka, yirmi dokuz yaşındaki yıldız forvet Diego Fernandez için İngiltere'nin dev kulübü Manchester United'ın doksan milyon euro teklif yaptığı ancak Fenerbahçe'nin Jose Mourinho önderliğinde yaptığı pazarlık sonucunda bu rakamı yüz yirmi milyon euro seviyesine çektiği öğrenildi. Fernandez geçen sezon kırk iki maçta tam otuz dört gol ve on asistle adeta canavar gibi performans sergiledi ve bonservis bedeli şu anda piyasa değeriyle yarışıyor. Şu anda transfer piyasasının en sıcak ismi olan Fernandez, Fenerbahçe'de bir efsane olmaya aday ve bu transfer gerçekleşirse, Türkiye futbol tarihinde büyük bir patlama yaşanacak. Mourinho'nun bu transferdeki ısrarı, takımın gol yollarındaki devrimini garantiliyor. Ve işte en büyük sürpriz, Jose Mourinho'nun özel talimatıyla kadroya katılması planlanan yirmi bir yaşındaki fenomen sağ bek Lucas Hernandez, P S G ile süren pazarlıklar sonucunda tam seksen milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe formasını giymeye çok yakın. Hernandez, geçen sezon otuz beş maçta beş gol ve on iki asistle sadece savunmada değil, hücumda da müthiş katkı veren bir süperstar ve rakip kulüpleri bu transferle gerçekten kıskandıracak. Piyasa değeri yaklaşık yetmiş milyon euro olan bu genç yeteneğin Fenerbahçe'de nasıl bir devrim yaratacağı şimdiden herkes tarafından merak ediliyor.
Mourinho, Hernandez takımın can damarı olacak, bu transfer bir efsaneyi başlatacak diyerek transferin önemini vurguladı. Jose Mourinho bizzat kadroda görmek istediği yirmi yedi yaşındaki orta saha savunma oyuncusu Marco Silva için İtalyan devi Juventus'un altmış beş milyon euro teklifine rağmen Fenerbahçe'nin seksen beş milyon euro ile bu pazarlığı kapattığı bilgisi geldi. Marco Silva, geçen sezon Serie A'da otuz altı maçta yedi gol ve on dört asistle adeta orta sahada fırtına estiren bir dev olarak öne çıktı. Piyasa değeri yetmiş beş milyon euro olan Silva, Mourinho'nun vizyonuyla takımın defansif ve ofansif dengelerini müthiş bir şekilde sağlayacak. Bu transferin gerçekleşmesi halinde, Fenerbahçe orta sahasında adeta bir fenomen olmuş olacak ve rakip kulüpler bu hamleye karşı çaresiz kalacak. Bir diğer bomba gelişme ise, forvet hattına yapılacak olan ikinci süper transferle ilgili. yirmi beş yaşındaki Arjantinli süperstar forvet, Mateo Gutierrez için Atletico Madrid'in doksan beş milyon euroluk teklifi Fenerbahçe tarafından yüz otuz milyon euroya kadar çıkarıldı. Gutierrez geçen sezon otuz dokuz maçta yirmi sekiz gol ve on beş asistle futbol dünyasının en çok konuşulan forvetlerinden biri oldu ve piyasa değeri tam yüz on milyon euro. Mourinho, Gutierrez takımın yeni gol kralı olacak, onun enerjisi ve hırsı Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak diyerek transferin büyüklüğünü anlatıyor. Rakip kulüpler bu teklifi görünce adeta şok oldular ve Fenerbahçe'nin transfer piyasasındaki gücünü bir kez daha anladılar. Jose Mourinho'nun özel ilgisiyle gündeme gelen yirmi üç yaşındaki kanat oyuncusu Emiliano Vargas için Chelsea altmış milyon euro teklif etti ancak Fenerbahçe'nin doksan milyon euroya kadar pazarlık masasında olduğu belirtildi. Vargas, geçen sezon kırk maçta on beş gol ve yirmi asistle adeta saha içinde maestralık yaptı ve piyasa değeri yetmiş beş milyon euroya kadar çıktı. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe kanatlarda inanılmaz bir patlama yaşayacak ve taraftarların heyecanı tavan yapacak. Mourinho'nun, "Vargas, bizim yeni fenomenimiz olacak" sözleri, transferin sıcaklığını gözler önüne seriyor. Bir diğer şok gelişme ise, savunmanın göbeğine yapılacak olan yirmi sekiz yaşındaki stoper transferi. Japonya'dan gelen haberlerde, yirmi sekiz yaşındaki dünya klasmanı stoper Hiroshi Tanaka için Fenerbahçe'nin tam yetmiş milyon euro bonservis bedeli hazırladığı öğrenildi. Tanaka, geçen sezon otuz dört maçta altı gol ve sekiz asistle savunmanın ortasında bir dev gibi oynadı ve piyasa değeri altmış beş milyon euro civarında. Mourinho, Tanaka'nın takıma katılması savunmada tarihi bir devrim yaratacak diyerek transferin önemini vurguladı. Rakipler bu haberi duyunca, neredeyse transfer piyasasından çekildi. Son olarak, Jose Mourinho'nun çok istediği yirmi altı yaşındaki kaleci fenomeni Lucas Schmidt için Bayern Münih, elli milyon euro teklif etti ancak Fenerbahçe'nin cevabı, seksen beş milyon euro oldu. Schmidt geçen sezon otuz sekiz maçta on sekiz kurtarışla adeta kalesinde duvar ördü ve piyasa değeri yetmiş milyon euro civarında. Bu transfer gerçekleştiğinde Fenerbahçe kalede de efsanevi bir güç kazanacak ve rakiplerin gol bulması iyice zorlaşacak.
Mourinho bu konuda Schmidt takımı şampiyon yapacak kaleci ifadelerini kullandı. Özetle, arkadaşlar, Fenerbahçe cephesinde inanılmaz bir transfer rüzgarı esiyor. Jose Mourinho'nun devreye girmesiyle kulüp, transferde tam bir bomba patlatıyor ve rakip kulüpler bu hamleler karşısında çaresiz kalıyor. Popescu'dan Fernandez'e, Hernandez'den Silva'ya, Gutierrez'den Vargas'a, Tanaka'dan Schmidt'e kadar tam sekiz süperstar oyuncu için ateşli pazarlıklar yapılıyor. Her biri piyasa değerinin çok üzerinde bonservis bedelleriyle, her biri geçen sezon muhteşem istatistiklerle Fenerbahçe'nin efsane kadrosunu oluşturmak için geliyor. Taraftarların heyecanı tavan yapmış durumda ve bu transferler gerçekleştiğinde Türkiye futbolu adeta sarsılacak. Gelecek videolarda bu transferlerin resmi açıklamaları, idman görüntüleri ve Mourinho'nun saha içindeki efsane taktikleriyle karşınızda olacağız, o yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basın, yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazın ve Fenerbahçe'nin bu tarihi transfer dönemine hep birlikte tanıklık edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, futbolun devrimini birlikte yaşayalım.